Sağlık Bakanlığı verileri tabii bu anlamda çok e, şey, gün arttıkça, gün geçtikçe bu S M A hastalığı çocuklarımız ne yazık ki fazlalaşıyor. Son bir işte Sağlık Bakanlığı'nın bir çalışması var biliyorsunuz. Evlilik öncesi tarama testleriyle bunun önüne geçmeye çalışıyorlar. Ama bu konuda e, aileler çok mağdur. Çocuklar, o dayanamadığım tek noktalardan biri. Onları görmeye bile <laughs> bazen şey yapamıyorum. Yani o, o şeyleri his, e, bilmiyorum ya, hani çok farklı bir şey. E, his bu. Ailelere öncelikle sabır diliyorum. Zor bir şey. Evlat başka bir şey. Evlat hiçbir şeye benzemiyor. Ee, Ela'yı göreceksiniz ekranlarımda. Görüyorsunuz değil mi? Ela da bu S M A hastası çocuklarımdan birisi. Takip ettiğim çocuklarımdan birisi. Bir sürü çünkü çocuğu takip etmeye çalışıyorum. Hani onların sesini duyurmaya çalışıyorum. Ee, bir nebze e, acılarına merhem olabiliyor muyum bilmiyorum ama e, sesleri çıksın istiyorum. Bu çocuklar çünkü sayıları çok fazla. Bakanlığa kayıtlı sayıda üç bine yakın galiba bir sayısı var. Son, son güncel rakamı almadım. Ama üç bine yakın e, sadece e, S M tip bir, tip iki sanıyorum hastalığı olan çocuklarımız var. Ve devletin bunlara sağlamış olduğu evet bir ücretsiz e, ilaç var ama onlar her tipe uygun değil. Onu biliyorum, onu araştırdım biraz. Bu çocukların tedavisi tamamen gen tedavisi ve yurt dışında. E, yurt dışını biliyorsunuz işte doların artması, euronun artması bu tedavi süreçlerini çocuklarımızın çok engelledi. Bu aileler çok perişan durumda. Ne olur? Hani buradan sesim kime gidiyor bilmiyorum ama bu çocuklarımızı görün, ailelerini görün. E, görmezlikten gelemeyiz. Tabii ki bu hani kişisel bazdan, çünkü bakıyorum çoğu aile e, hani yüz ya da yüz elli kişi, kişisel şeyle bu m, kampanyaları başlatıyorlar. Valilikten izin alıyorlar. Özellikle valilikten izin almalarında bile bazen çok sıkıntı yaşadıklarını duyuyorum ve takip ediyorum. Zaten kendi kendilerine bir şey yapmaya çalışıyorlar. Kendi başlarına bir e, sıkıntıları çözmeye çalışıyorlar. Devlet olarak esas tabii ki konumuz sosyal devlet. Bunun zaten çözümünü bulmalı. Bununla ilgili tepkilerim var. Bunları da konuşurum. Biz bu çocuklarını yurt dışına göndereceksek, tek tedavi yurt dışındaysa, tek ilaç tedavi ilaç yurt dışındaysa bu çocuklarımıza bunu zaten sağlamak zorundayız devlet olarak. Ha sağlayamadığımız noktada ne oluyor? Vatandaşlarımız devreye giriyor. Bizler devreye giriyoruz. Ben burada medya mensubu olarak buradan ekranlar karşısında görevlerimden biri bunları size duyurun. Bu S M A hastalığına artık dikkat çekmek gerekiyor, duyurmak gerekiyor. Sayıları artıyor, arttı. Bu çocuklar ölümle pençeleşiyor. O yüzden çok küçükler, ölmesinler.